Kasa defterimizin gider kısmına gider kaydetmek istiyorum. Giderler bölümüne geldim. Daha önceden kaydetmiş olduğum personel giderine bir personel daha ilave edelim. Mustafa Okman. Enter. Mustafa Okman'a avans verdiğimizi düşünelim. üç yüz lira avans verdik. Avans. Kayıt. Yunus Polat bin lira avans verelim. Ya da kasamızda bin yüz liramız vardı. yüz lira avans verelim. Kayıt. Gördüğünüz gibi gelirimiz bin yüz lira. Çıkan avanslarımızla birlikte kasamıza devreden kasa yedi yüz lira. Tekrar gider kısmına geldim. Giderler, ev giderleri, market alışverişi yaptım. yetmiş liralık kayıt. Yeni bir birim ekleyelim. Pazar. Yaptığımız pazar masraflarını da buraya yazabiliriz. Pazar dedim. iki yüz lira pazar masrafı. Çarşamba pazarı. Kayıt. Evet. bin yüz lira devreden kasamız dünden. Bugünkü harcamalarımız toplam altı yüz yetmiş lira. Kalan bakiyemiz dört yüz otuz lira. Toplam bin yüz lira. Evet, gördüğünüz gibi gider gelir toplamı bin yüz, gider toplamımız dört yüz otuz. Ertesi gün takvime attığında otomatikman kasa defterimizin devreden kasa kısmını dört yüz otuz lira olarak görebilirsiniz.